Evet değerli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım, Allah-u Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Rabbim okuyacağımız duaların tesirini halk etsin, yaratsın, üzerimizde sayegan eylesin. Şimdi değerli kardeşlerim, gene çok önemli, etkili ve tesirli bir salavat-ı şerife ile karşı karşıyayız. Bu salavat-ı şerife evliyanın büyüklerinden Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundan gelen hem Seyyid hem Şerif Abdülkadir Geylani Hazretlerinin okumuş olduğu salatu selamdır değerli kardeşlerim. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin okumuş olduğu salatu selamı, salavat-ı şerifeyin faziletlerinden, evet bu salavat-ı şerifenin faziletlerinden siz kıymetli kardeşlerime buradan inşallah birkaç kelam edip aktarmak istiyorum. Bu salavat-ı şerifenin değerli kardeşlerim hem dünyada hem ahirette mükafatı da sevabı da çoktur değerli kardeşlerim. Rızkın bereketlenmesine, rızkın artmasına ve o güzel berekete ulaşmaya vesiledir bu salavat-ı şerife. Efendim, evlatlarının asi değil de hayırlı olmasına, evlatlarının laf söz dinlemesine, benim bir evladım var, yaramazlık yapıyor, hiç sözümüzü dinlemiyor. Hocam ne yapmalıyım diyen kardeşlerim, bu salavat-ı şerifeyi okumaya devam edin. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin salavat-ı şerifesini okumaya devam edin. Allah'ın izniyle evlatlarınızın hayırlı olmasına, sizin sözünüzü dinlemesine, sizin sözünüzden çıkmamalarına sebeptir inşallah. Böyle bir tesiri vardır bu salavat-ı şerifenin kıymetli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretleri bu salatu selamların sayesinde kullarının affını, mağfiretini nasip kılacaktır. Ne zaman bir sıkışırsanız, zorda kalırsanız, maddi veya manevi. Özellikle maddi zorluk çeken kardeşlerim çok. Maddi zorluk çekerken bu salavat-ı şerife okunursa inşallah sıkıntıların bitmesine, sıkıntıların gitmesine ve sıkıntılardan kurtulmanıza inşallah vesile olan. Bir manevi darlık çekiyorum hocam. Üzerimde bir sıkışma oluyor. Kalbimde, göğsümde, yüreğimde bir sıkışma, bir darlık hissediyorum. Nefes alamaz duruma geliyorum. Evin içerisi bana dar geliyor. Evde de huzursuzluk yaşıyorum. Ev içerisinde kalmak istemiyorum. Sürekli kendimi dışarıya atmak istiyorum. Darlanıyorum diyen kardeşim hemen Abdülkadir Geylani Hazretlerinin okumuş olduğu bu kuvvetli ve tesirli salavat-ı şerifeyi okuyalım kıymetli kardeşler. İnanarak, itikad ederek, samimiyetle okuyalım değerli kardeşlerim. Her kim bu salavat-ı şerifeyi inanarak, itikad ederek, etki ve tesirini Allah Celle Celaluhu Hazretlerinden bilerek okumaya devam ederse maddi zorlukları da biter, maddi zorluklar feraha erişir. Manevi darlık çeken kardeşim manevi darlığından, buhranından da kurtulur. Bu zamanda birçok kardeşlerim, yani hemen hemen hepimizin okuması gereken bir salavat-ı şerife. İnşallah okumaya devam edersek Allah-u Teala Hazretleri ferahlık ile bir çıkış kapısı açar. Derdi veren Allah dermanını da gönderiyor. Kısaca değerli kardeşlerim, her derde, her sıkıntıya deva olan, şifa olan bir salavat-ı şerife. Okuyan kişi bu salavatın her şeyinden faydalanır. Bakın hem dünyevi hem de uhrevi. Rabbim biiznillahü teala okuyan kardeşlerime bu salavat-ı şerifenin tesir ve etkisini göstersin. Şimdi ben inşallah bu salavat-ı şerifeyi okuyacağım kardeşlerim. Sizler de inşallah kulak verin. Sizler de benimle beraber tekrar edin ve inşallah bu salavat-ı şerife inşallah bir güzelliklere vesile olsun. Tesir Cenab-ı Allah'tan. Allahümme salli ala Muhammedin seyyidil kevneyni ve's-sakaleyni vel ferigayni ceddil Haseni vel Hüseyin mahbubi rabbil meşrigayni vel mağribeyni el-maqsudi vel-matlubi Ve biqâbi gavseynil mütecellâ bitecelliyeynillezî kâle lehul vâhidul ahadu ya nuran nuri ve ya sırras sırri ve ya hazaine marifetin afdeytu mülki aleyke ya Muhammedu, ya Muhammedu, ya Muhammedu, min ledunil arşi ila tahtil aradin. Kulluhum yetlubun rıda ve ana atlubu rıdaeke. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin velhamdülillahi rabbil alemin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya nur arşillah. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri Abdülkadir Geylani Hazretlerinin okumuş olduğu bu salavat-ı şerifenin tesirini, etkisini ona nasıl gösteriyorsa bizlere de göstersin Rabbim. Rabbim inşallah bu salatu selamların vesilesiyle Ya Rabbi hayırlı rızık kapılarını aç. Bereketli rızık kapılarını aç. Ya Rabbi sıkıntıları olan kardeşlerimizin sıkıntılarını gider. Evlatlarından asilik gören kardeşlerimizin evlatlarına itaatkar olmayı nasip eyle. Allah'ım hem dünyevi hem uhrevi saadetimize vesile olacak güzellikleri lütfeyle. Kıymetli kardeşlerim, bu salavat-ı şerifiye inşallah devam edelim. Etki ve tesirini biiznillahü teala üzerimizde göreceğiz. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki böyle güzellikleri bizlere lütfeylemiş yüce Rabbimiz. Rabbim hakkı hak bilip hakka ittiba etmeyi, batılı batıl bilip batıldan içtinab olmayı bizlere nasip eylesin. Bu salavat-ı şerifemizi de Okurken değerli kardeşlerim inşallah abdestli olur isek etkisi ve tesiri ve fazileti daha farklı olur. Onun için Rabbimizin huzurunda insanın abdestini alıp tertemiz, samimi, halis, hulusi bir kalple Rabbine yalvarması değerli kardeşlerim inşallah duaların tesirini de etkisini de artırır. Onun için kıbleye yöneleceğiz. Abdestimizi aldıktan sonra samimiyetle boynumuzu bükerek inşallah Abdülkadir Geylani Hazretlerinin okumuş olduğu bu salavatı Sevgililer Sultanı Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin de huzurunda olduğumuzu hissederek inşallah bu salavat duamızı da okuyalım değerli kardeşlerim. Usul budur. Yani tertemiz gönülle, tertemiz yürekle değerli kardeşlerim. Bir de bu salavat-ı şerifeleri okumadan önce muhakkak tevbe istiğfar edelim kardeşler. Hani tövbe istiğfar ettiğimiz zaman belki ağzımızdan kötü bir kelime çıkmıştır. Belki ağzımızdan kötü sözler çıkmıştır. O kötü söz ve kelimelerden değerli kardeşlerim istiğfarımızla, Rabbimize tövbe istiğfarımızla affımızı isteyerek temiz bir ağızla o salavat-ı şerifeleri okuruz ve inşallah etki ve tesirini daha farklı görürüz. Çünkü inanmak ve itikad etmek çok önemli kardeşlerim. Ben de inşallah buradan Yasin Konevi kardeşiniz olarak sizlere bu güzel salavat dualarını tavsiye ediyorum ve buradan hem okumasını gerçekleştiriyorum, okuyorum, hem de inşallah sizlerin de manevi olarak rahatlamasına, şöyle manevi bir derdinize bir derman olabiliyorsak bizler için ne mutlu kıymetli kardeşlerim. Ben hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Rabbim her gününüzü bereketli eylesin. Okunacak salavat-ı şerifelerin tesirini üzerinizde göstersin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni tuşuna inşallah tıklayıp beğenimizi yapalım. Ve ben şunu çok merak ediyorum. Bu duaları okuyup üzerinde manevi etki ve faydasını gören kardeşlerimin de yorumlar bölümüne yorumlarınızı yazmanızı bekliyorum. İnşallah hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ebeden daimen inşallah.